Selamun aleyküm yurdumun güzel insanları. Siz patates püresini nasıl yapıyorsunuz? Aldım bahçeden iki tane büyük boy patatesi haşladım geldim. Böyle ezdirdim. İki yemek kaşığı tereyağını katıverdim. İyicene karıştırıyorum. Eridi gitti sıcaklığıyla dört yemek kaşığı da krema ekleyiveriyorum. İşte benim püf noktam kremam. Çok güzel oluyor bak vallahi dene. İyicene karıştırdım, ezildi gitti. Rengi değişmesin diye de beyaz biber dövdüm. Yani karabiber de sen istersen koyabilirsin. Ben beyaz biber, rengi değişmesin. İyice püre haline getirdim ve artık hazır. Geçen gün de simit kebabı yapmıştım. Onun altına döşeyeceğim bizim püreyi. Onun tarifini verdim bu arada. Belki ilginizi çeker diye gösteriyorum. O ekmek de bizden, köy ekmeği ben yapmıştım. Onu da çok sevmiştiniz. İnşallah patates püremin tarifini de seversiniz. İşte benden bu kadar. Ee, umarım beğenirsiniz ve sizler de evlerinizde bu düsturla denemek istersiniz. Hepiniz Allah'a emanet. Teşekkürler.